Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modelinin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Güzel bir model hazırladım sizler için. İğneden tığa çevirdiğim bir modelin yapım aşamasını anlatacağım yine. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugünkü modelin çimenini çimen yeşili yaptım arkadaşlar. Motifini de kırmızı renkle ilerledim. Şöyle iki renk seçtim ben bu modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Ben motifini tek renk ilerledim. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz kendi zevkinize göre. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ben bu modeli hazırladım. Yine iğneden tığa çevirdiğim bir modelin yapım aşamasını anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Yine sadece zincirden oluşan bir model oldu arkadaşlar. Bu arada şunu da belirteyim ben. Ben ara boşluğunu şöyle gördüğünüz gibi yine dar tutmuşum. Siz genişletmek isterseniz mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kez ilerledikten sonra motifin yuvasını oluşturan bölüme geçmişim. Siz bu sayıyı çoğaltarak genişletebilirsiniz. Ara boşluğunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Yine size kalan bir şey. Ben genelde modeli sizlere anlatmak amacıyla böyle ara boşluğunu dar tutuyorum. Bu amaçla video çekiyorum ve o amaçla bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizinle birlikte şimdi bir motif yapacağız. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem affola arkadaşlar ve şimdi yapım aşamasına geçelim birlikte. Evet arkadaşlar, öncelikle 3 tane zincir çekip hemen sizinle şu anda yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 kez oldu. Bir tane daha yapacağım. 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve bir tane zincir çekip sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ve 1, 2, 3 tane zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrar 3 zincir, yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle 1, 2, 3 tane kutucuk oldu arkadaşlar.
Modeli ön yüze çevirdim. Bir tane zincir çekip yine sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile şöyle kapattım. Ve 1, 2, 3 zincir sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi 2 tane kaldı. Ve şimdi bir zincir çekip yine sıradakine giriş yapıyorum. Ters çevirdikten sonra sık iğne ile kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekip yine sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Bu yuva oldu arkadaşlar. Ve modeli ön yüze çevirdim ve şimdi yine yaptığım yuvanın içine ipsiz giriş yapıyorum önce. Öncelikle şöyle sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekiyorum. Yaptığım yuvanın içine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Modeli ters çevirdim ve 1, 2, 3, 4 tane zincir ve 7 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Giriş yapıyorum. Tepesine sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane zincir çektim arkadaşlar. Yine yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi motifin yuvasını oluşturan zinciri çekiyorum arkadaşlar. 9 oldu. 9 tane zincir çekip aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir çekip tığ batıda sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. 11 tane sık iğne işlemiyle kapattım. 11 zincirimi bağladıktan sonra tekrar 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir. Bir tane daha anlatacağım sizlere arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek 8 kez ilerleyeceğim.
Daha sonra motifini anlatacağım. Motif de sadece zincirden oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 oldu. Ve bu 8 oldu arkadaşlar. Modeli ters çeviriyorum. Bir tane zincir çekip sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 3 tane zincir çekerek 3 kez ilerleyeceğim. 2 oldu. Ve bu 3. Modeli ön yüze çevirdim. Bir zincir çekip sıradakine giriş yapıp kapattım ve şimdi 3 tane zincir çekerek 2 kez ilerliyorum. Ve bu 2 oldu. Modeli ters çevirdim. Bir tane zincir çekip sıradakine giriş yaptım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yuva oldu arkadaşlar bu. Ve şimdi ipsiz yuvanın içine giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından 7 tane zincir çekip devam ediyorum. Ve bu 7. Yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ters çevirdim. Şimdi 4 zincir yaptım. 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine bağladım. Ve şimdi 15 tane zincir çekip devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 9 tane zincir çekip yuva yapacağım arkadaşlar. 9 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak ve bu 9. Tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 11 tane zincir ve 11 ve tığ batıda sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ardından üçer zincir çekerek devam ediyorum yine. Modelimizin çimeni böyle arkadaşlar. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Şöyle iki tane yapmış olduk sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle. Ve şimdi 9 tane zincirden oluşan yuva yapmıştım arkadaşlar. Giriş yapıyorum ve ipimi sık iğne ile bağladım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekip aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 8 zincir, 4, 6 ve 8. Yine aynı şekilde giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine 8 tane zincir, 4, 6 ve 8. Yine aynı şekilde sık iğne ile kapattım. 9 tane 8 zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Motifimiz sadece zincirden oluşuyor. Daha doğrusu modelin tümü zincirden oluşuyordu arkadaşlar. İğneden tığa çevirdiğim bir modeldi yine. Bugünkü anlattığım model arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle kaç tane oldu bir bakalım. 2, 4, 6 ve 8 oldu. Ve bu sonuncu arkadaşlar 9 tane olacaktı. 4, 6 ve bu 8. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. İpimi hemen yakacağım ve şimdi ikincisini de anlatacağım sizlere. Yine aynı şekilde sadece zincirden oluşuyor. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve yine 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve ipimi sık iğne ile bağladıktan sonra 8 tane zincir çekerek ard arda 9 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. İşlem aynı. 8 zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7 oldu ve bu 8. olacak. Yine 8 tane zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum ve 8 zincir, bu sonuncu arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım. 8 tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motifimiz bu kadar. Sadece zincirden oluşuyordu.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu. Model şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra çok güzel duracak. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Sizinle birlikte iki tane motifini yapmış olduk. Bir tane yapacaktım ama iki tane yaptım. Evet arkadaşlar, ben modeli sizlere anlatmak için bu renkleri seçtim. İki renk ilerledim ben. Siz yapmak isterseniz yazmanıza bağlı. Desenli yazmanızdan desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapıyorsanız yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu arkadaşlar. Yine iğneden tığa çevirdiğim bir modelin yapımını anlattım sizlere. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.